Arıcılık kurallarından bir tanesi. Polen düşmüş buraya. Polen varsa, buralarda polen var. Yavrunun gelişimi için en önemli şeylerden bir tanesi polendir. Polen varsa karşısında muhakkak yavru vardır. Evet, yavrularımız burada. Demin bu kovanda varroa görmüştüm ama şu anda bakıyorum yavrularda gözlerde delik yok. Bir tane varmış demek ki. Yine de kav mantarı yaptım körükte. Onu sıkacağım. Hava güzel bugün. Arıları açmak için güzel bir gün. Durumlarını görmek için. Güzel polen gelmiş. Yavru var yine. Anamız burada dolaşıyor. Bu tarafta günlük yavru olabilir. Hem video çekip hem arılara bakmak biraz zor oluyor. Evet, burada yine günlükler var. Şunlar ince ince gördüklerimiz günlükler. Anamız da burada zaten parlıyor güneşte. Burada bir peteğimiz fazla, onu alacağım.